İnsan hayatının ucuzluğu, acı gerçekler. Her şeyin bu kadar pahalı olduğu ama insan hayatının bir o kadar ucuz olduğu bir memlekette yaşıyoruz. İçimizi acıtan olaylar, her gün gözlerimizin önünde yaşanıyor. Ucuz olan tek şey insan hayatı. Bir cinayet, bir kaza. Ne olursa olsun, karşı taraf kusurlu olsa bile, alacağı ceza o kadar hafif ki, insanın değerinin ne denli düşük olduğunu ortaya koyuyor. Son dönemde yaşanan acılar, kalbimizi dağılıyor. Genç yaşta hayatını kaybeden Şeyma Yılmaz, bu acı gerçeği bir kez daha gözler önüne serdi. 1997 doğumlu, yalnızca 27 yaşında bir polis memuru. Motosiklet hırsızlığı şüphelisini yakalamak için çıktığı görevde, bir caninin kurbanı oldu. 26 suç kaydı olan bir zanlının, nasıl bir şekilde toplumda dolaşabildiği sorusu hepimizin yüreğini yaralıyor. Şeyma'nın hayatını kaybetmesi, yalnızca bir polis memurunun kaybı değil. Bu, hepimizin kaybı. Cinsel taciz, çocuk istismarı ve kasten yaralama gibi korkunç suçları işlemiş birinin, bu tür bir sona yol açması kabul edilemez. Bu durum, adalet sistemimizin sorgulanmasını ve yeniden yapılandırılmasını zorunlu kılıyor. Gencecik bir hayat, basit bir görev için bile güvende olamıyorsa, toplumsal bir sorunla karşı karşıyayız demektir. Artık sesimizi yükseltme zamanı. Susmak, bu acı gerçekleri kabullenmek demektir. Bizler, bu tür olayların bir daha yaşanmaması için birlikte mücadele etmeliyiz. Şeyma Yılmaz'ın hatırası, bize mücadele etme gücü versin. İnsan hayatının bu kadar ucuzlamasına asla izin vermemeliyiz. Unutmayalım ki, biz bir bütünüz ve birlikte daha güçlüyüz. Bu acılara son vermek için el birliğiyle hareket etmeliyiz. Şehitlerimizi, kahramanlarımızı asla unutmadan, onların hatıraları için daha güvenli bir toplum inşa etme adına kararlılıkla ilerlemeliyiz. Bu, sadece bir borç değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Acılarımızı unutmadan, geleceğimizi birlikte inşa etmek için mücadele etme zamanıdır. Allah, şehit Şeyma Yılmaz'ın ailesine ve sevenlerine sabırlar versin. Milletimizin başı sağ olsun. Yazı Barış Köse.